Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Ben Ecrin, şu an sizlerle soru bankası testi yapıyorum. Bunu sizlerle de yapmak çok istedim. Ee, bu hesabım adını değiştirdim, artık oyun değil. Oyunlar bir anlamı yok. Şimdi böyle ayarlayayım. Şimdi soru bankası yapmaya geçebiliriz. Dersi video. Soru bankası arkadaşlar. İkinci sınıf ben böyle testleri çözüyorum bakın. İkinci sınıf yazılarını ben çözüyorum. Böyle göstereyim. Bizim bankaları gösteriyorum. O da e, mesela orada size göstermedim. Yerli öğretim oraya için. Bizim kupa için reklam şeridini göstereyim ben size. Ben böyle buraları birazcık çizdim dün. Şimdi başlayabiliriz. Ya bu da çok kımıldıyor. Hah. Şimdi ben buradan Türkçe'ye geçelim bakın. Türkçe test yirmi dört. Evet. Buradan size çözmeye başlayalım. Şimdi sizlerle görüyorsunuz ki sizlerle de görüyorsunuz ki buradan başlayalım. Yukarıdaki hayvanlardan hangisi bir yönüyle değerlendirden farklıdır? Şimdi ee, ben bunu birazcık bir düşüneyim. Şimdi nasıl yapabiliriz? Bunu ben bir kameraya ayarlayayım. Evet. Şimdi sizlerle yani gördüğünüz gibi başlayabiliriz. Ben bunu biraz düşüneceğim arkadaşlar. Bu da ikinci sorumuzu. İkinci sorumuzu ben birazcık düşüneyim. En size tam göstereyim için böyle yapayım. Tam ayarladım arkadaşlar. Kameramı böyle buradan görüyorsunuz. Görüyorsunuz zaten. Em, yukarıdaki hayvanların hangisi bir yönüyle diğerlerinden farklıdır? Yönüyle diğer. Hmm. Ben bunu anlamadım. Biraz dursun. yirmi altıncı teste geçelim. Bunu böyle yapalım. Aşağıdaki hayvanlardan hangisi hastane? Hastane yaptı. Yani burada diyor ki e, buradan hastane yeri yeri burada P şıkkı var. O da arkadaşlar park yeri. Yani biz buna park yeri diyoruz. Baktığımızda arkadaşlar Şimdi başladık. Evet. Gün ekran kaydediciyi açmadım çünkü. Ekran kaydediciyle bu videoyu düzenleyemedim. Stop. Bunu önce bir yapalım. Park arkadaşlar. Yani burada bir leva oluşuyor. Yani bu levada arkadaşlar. Bu levada yani park levhası gibi düşünün. Ben dün akşam kendi kendime video çektim. Yani park levhası, bunu leva haline getirelim. Leva olarak. Sonra park bize burada park kapalı. Yani burada kırmızı çizgi böyle olsaydı o yani park etmek yasak. Yani biz buna direkt Y nokta diyebiliriz. Yani stop. Stop bir yerlerde dur demekti. Bunu hepimiz çözdük. Dur demek. Yani dur. Diğer anlamda stop demek. Bir anlamı dur, diğer anlamı stop ikinci sınıflar çocuklarımız. Stop burada yani durun demek. Park etmek yasak demek. Yani diğer anlamda yasak. Yasak. Arkadaşlar ben böyle size böyle kısaca tanıtacağım. Ee, şu bir dakika çıkacak şu an. Size böyle göstereyim. Hı. Yani burada bizim anlamımız stop. Bir anlamı stopumuzu değerlendireceğiz. Bir anlamda durumuzu, diğer anlamda yasak olduğu kelimeleri yapmayacağız. No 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 arkadaşlar. Şimdi H'ye geçelim. H'yi hepiniz biliyorsunuz. H. Her baştan tek şey hastane vardır. Şimdi bu taraftan böyle yandan çekelim.
Hastane e, birileri hasta olduğu zaman hastanede çocukları.
Aa arkadaşlar bu videoda misafirimiz ne demekmiş?
Ha, çocuklar hasta olunca hastaneleri boğazları ağrıyor ve çok abur cuburlar yerse karnı ağrıyor, hastaneye gidersin. İğne vurar ve kabızı ölçer.
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi aferin çocuğum. Benden yüz puan oldu.
Heh. Ayarladım bir şey diyorum. Hastane doğru söylemiş. Hastaneye başlayan tek şey hastane vardır. Şöyle. Üfle. Üfle. Kamera nerede anlamadım. Anlamadım. Ama güzel bir. Evet, güzel. Ama hı. Hastanemiz ne demek oluyor? Ok işaretini birleştirip buna elde etmiş oluyoruz. Yani şıkkımız A. Şimdi geçelim bunu. Heh. Evet, ayakkabı. Ayakkabı arkadaşlar buradan uçak. Uçağı biz ortak kullanabiliriz. Ya bizim ortak kullanmaya yerimiz. Ya aşağı ise tam hı, tam ayarlar ha. Ortak kullanım. Uçak bizim ortak kullanım. B C'miz de ortak kullanım ama ayakkabı. Buradan çocuklarımız, velilerimiz size söylüyoruz. Buradan lütfen birazcık uzaklaşabilir misiniz? Çocuklarınız uzaklaşın. Böyle pek şık olmaz da yani böyle en kötü örnek olmuş oluyorsa biz de şikayet ediyorsunuz. Biz de zor durumda kalıyoruz. Çıktıysa çocuklar çıktınız mı? Çıkın beş dakika ileriye sarmayın ya da annenize verin. Uygun görürse izleyebilirsiniz ama benim sizin anne, veliler, annelerimiz, babalarımız sizin izliyorsunuz. İzlerken böyle mantar şekli. Çocuklar çıktığına göre anlatıyorum veliler. Ayakkabıyı ortak kullanan, kullanan bir kişi ayağında mantarı neden olur. Çok karışık olduğu için kusura bakmayın veliler. Mantar çok kötü bir şey değil. Çocuklar hala izliyorsunuz size söylüyorum. Mantar çok kötü bir şey değil. Ayakkabı a, a, ayağımızda çorabımız olduğunda o zaman hiç mantar diyen bir şey olmaz. Yani buna çarpı değiliz. Ama bizim ortak kullanılmaz dediğimiz şey eğer olursa ben buna C B olarak yazardım, ikisini ortak kullanırım. Yani bir bunu işaretlerdim ve bunu. Yani bizim cevabımız A şıkkı. Bir de sizlerle e, böyle diyebiliyorsunuzdur içinizden. Tabii sana kolay geliyor. Sen beşinci sınıfsın, altıncı sınıfsın, yedinci sınıfsın. Mış mış da mış mış. Bana kolay gelmesi önemli değil. Bana kolay gelmesi önemli. Asla ama asla önemli değil. Bana tek şey sizin mutlu olmanız yeter. Çünkü ben ikinci sınıfta çözüyorum. Bunu ben sizlere çözmeniz lazım. Benim de konularımda hala bunlar çıkıyor. Yani bunlar çıktığına göre de ben de çok üzülüyorum. Diyorum hala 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 ben bunu bitiriyorum bitiriyorum. Niye hala bu konu beşinci sınıfta, altıncı sınıfta, lisede bile çıkacak arkadaşlar. Üniversitede çıkacak. Yani bunu ben size bugünkü ödevinizi vereyim.
Ödeviniz bu. Görsel okumada arkadaşlar. Görsel okumada yapacaksınız. Görsel okuma yukarıdaki çanta öğrencilerinden hangisi olabilir? Buradan hemen soruyu ekran kaydedicisi olarak arayın. Öyle. Buradan ben size ekran görüntüsü alayım. Geldiniz. Ben buna ekran görüntüsü ararken ay, aman. Ekran görüntüsü arayayım. Yani ödeviniz şu an birinci soru ve bunu yapmanız mi? Engin mi? Onur mu? Meral mi? Şu anda. Heh. Hangisi? Yukarıdaki çanta öğrencilerden hangisi olabilir? Size böyle bir...
Okul ne demek biliyor musun?
Hasan sus bir sus. Bunu öğrencilerimiz tamam mı öğrenci?
Tamam.
Tamam dediğine göre bitirebiliriz. Ben birazcık size müsaade vereyim. Kadını buraya koyayım. Siz de birazcık izleyin. Google'a yazın. Ödev. Yani Ecrin Berfin'den. Yani Ecrin Berfin'den ödev. Allah. Evet arkadaşlar. Şu an dediğim patlayabilir. Hemen yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmuyorsunuz. Ben buna ekran görüntüsü olarak atacağım beş. Hani size o videoyu kısaca böyle altı YouTube'u YouTube'u izleyeceksiniz. Öpüyorum sizi. Goodbye.